Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün intikamımızı alacağız, intikamımızı. Bugün intikamımızı alacağız. Dün 3-1 yenildik. Ya Tedesco, bu nasıl bir top oynatmak ya? Hocam toparlar şu takımı ya. Bu takımın hali ne ya? Bıktım Gio ya.
Huzurum bozuldu baba, dengem bozuldu ya.
Dün tam olarak böyle bir kadroyla çıktık. Asensio 6 numara, Semedo 6 numara, Çağlar sağ bek. Olmuştur dayı, kavgada olur yani.
Olmuştur dayı yani, kavgada olur.
Şöyle Cenk Tosun'u da yedeklere alalım. Duran yok. Alvarez de yok. Mert Hakan da yok. Kim var lan burada? Neyse Bartu olsun. Şimdi oyun ayarlarına girelim. Maç. 6 dakika. Efsanevi zor, en zorda oynayalım. Rekabetçi mod kapalı olsun. Oyun türü özgün olsun. Dün maç 10'daydı. Maçı da 10'a alalım. Bakın bu kadar gerçekçi yapıyoruz. Haydi maçı başlat diyelim. Oğlum bu kamera ne? Bu ne la? Tamam böyle iyi. Haydi bakalım. Szymański. Kerem. Bugün intikamımızı alacağız. Deplasman türbünü yuhalayın yuhalayın.
Yuu.
Evet Asensio, Semedo, En-Nesyri, Szymański attı aradan.
Hayır, hayır, hayır. Bir yanlışlık var.
En-Nesyri!
Label C5 2 var. Baba harbi çok iyi var.
Yusuf En-Nesyri. Ne oldu? Ha ne oldu yani, dün artistik yapıyordunuz. Ne oldu? Şimdi atağa gelmeye çalışıyorlar. Szymański aldı topu. Szymański söktü aldı. En-Nesyri. En-Nesyri gördü aradan. Szymański.
Ulan Süleymanski piçi.
Asensio alamadı. Alamadı. Villar. Kapat önünü, kapat önünü. Oosterwolde aman. Olur olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kerem, Asensio, Szymański, Yusuf En-Nesyri. Şimdi döndü geriye. Asensio, Semedo, Asensio. Szymański vurdu.
Esmer'i çok severiz.
Gol be.
Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var.
Sebastian Szymański.
Sarılara biteriz. Label C5 2 var. Baba harbi çok iyi var.
Tedesco hocam benden sana gelsin. Öndeyiz ha, haberin olsun yani. Sergio Dominguez. Ljubicic. Ederson. Ederson beni korkutuyor. Son zamanlarda performansı da beni korkutuyor. Ama iyi olacağına inanıyorum. Hoca. Bunun ismi Hoca değil mi? Dün Hoca diye birinden bahsediyordu da o bu herhalde. Hoca, okulda olman gerekmiyor mu? Senin burada ne işin var ya? Ljubicic, Misic, Villar, Çağlar. Lan Çağlar'a bak. Çağlar koş la.
Penaltı. Penaltı mı? Ha, iyi değil. Kerem. Abi yaklaşın yaklaşın, top isteyin, bak böyle olmuyor abi. Szymański beni delirtiyor arkadaşlar. Yani gerçekte, yani oyunda değil. Szymański beni delirtiyor. Umarım bir çözüm bulur. Yani hem Szymański hem hoca. Böyle gitmiyor çünkü Nelson Semedo aldı derken. En-Nesyri burada tek. En-Nesyri. En-Nesyri. Şimdi attı Dorgeles Nene. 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 Szymański. Asensio. Asensio çalımlarla gitti. Asensio! Marco Asensio. Bak dün 3-1'di. Şimdi de 3-1. Şimdi Szymański. Szymański attı. En-Nesyri. En-Nesyri vurdu. Bak 4 olacaktı. Pas pas hadi.
Defans yapmayın. Pas yapın.
Yusuf En-Nesyri. Kerem. Asensio. En-Nesyri. Haydi Szymański dön. Szymański vur. Ah be. Nevistic. İlk yarı bitti. Winlöf döndü. McKenna. Hadi abi uykum geldi hadi. Sergi Dominguez. Winlöf. Hadi oğlum sizi mi bekleyeceğiz ha? Szymański girdi araya. En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri gidiyor. Verdi pasını Szymański. Szymański nereye attın? Nereye attın? Villar Dorgeles Nene girdi aldı topu. En-Nesyri. Şimdi Nene. Szymański. En-Nesyri koşsana oğlum. En-Nesyri. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Şimdi Villar. Beljo. Hoca. Hocam ne yaptın ya? He? Hoca anladın? Ne oluyor abi? En-Nesyri. Szymański. En-Nesyri. Dorgeles Nene bir güzel hareketler Nene. Nene ikinci güzel hareketler Nene 3-4 derken Nene ne yaptın? Nene. Oh shit. Nene bir de aldı topu. Nene. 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 Villar. Ljubicic. Hocaya doğru Çağlar. Çağlar girdi. Hocamızdan kaptı aldı topu. Ne hocası bu? Cami hocası mı dedi. Arkadaşlar bu arada Saadettin Saran'ın gelmesi, Ali'nin sonunda gitmesi beni çok mutlu etti. Yani aylardır şu modda takılıyordum. Ya Szymański sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Hoca. Winlöf. Hocaya doğru. Winlöf. Winlöf verdi. Hoca. Hocam ne yaptın hocam? Hocam bana yüksek not.
Kime böyle dalıp gitmelerin?
Son bakıştaydım ya gözlerini.
Taraftar yuhlayın yuhlayın.
You.
Misic döndü. Çağlar girdi araya. <clears throat> Sesime ne oldu lan? Archie Brown biraz orta açmaya biraz çalış be. Hocam bir sus be.
Hocam sus be.
Bir fikir belirtmiş Şenol Hoca.
Ljubicic. Asensio girdi araya. Şimdi Süleymanski aldı tekrar. Süleymanski En-Nesyri koşsa lan diyor. Koşmadı En-Nesyri. Beljo. Misic. Valincic. Asensio. En-Nesyri attı şimdi Kerem'e. Kerem. Kerem dün 20 tane top kaybetmiş. Ama burada golünü atacak mı? Kerem vurdu. Nevistic. Asensio ve maç bitti. Maç bitti, 4-2 yendik. Akıllı olun Zagreb. Biz normalde güçlüyüz. Benim zekamın çok altında.
Benim zekamın çok altında.
Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim artık. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Eğer videoyu beğendiyseniz, keyifli bir video olduysa abone olup like atmayı düşünebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.